Almanya'nın başkentinde yaşam durdu. Berlin'in genellikle turistlerle dolup taşan tarihi yerleri boşalıyor. Müzeler koronavirüsle mücadelede kamusal yaşamın ilk kurbanlarından oldu. Seyahat ve sınır kısıtlamaları turizmi frenledi. Yoğun bir sezonun başlangıcında olmaları gerekirken otobüs turu rehberleri boş boş etrafta dolaşıyor.
It's a difficult time for all of us, and I don't know how long time we are going to drive because we got today information that we reduce our
Bu hepimiz için zor bir zaman ve daha ne kadar süre tur yapabileceğimizi bilmiyorum. Çünkü bugün yarın otobüslerimizi azaltacakları bilgisi geldi.
buses from tomorrow.
Umarım yeteri kadar para kazanırım.
I hope that I will get enough money to survive. <laughs>
Ortadan kaybolan sadece turistler değil, sosyal mesafe ve kamusal alanda daha az zaman geçirme çabaları her geçen gün daha fazla Berlinli'yi sokaklardan evlere çekiyor. Her gün işe gidip gelenler toplu taşımadan kaçınıyor. Buna rağmen toplu taşıma tarifelerinde azalma yok. Taksilerse biraz daha iyi iş yapıyor.
Das ist gut, dass solche Maßnahmen jetzt vorgenommen wurde.
Bu önlemlerin uygulanması iyi bir şey.
Aber andererseits beeinträchtigt auch viele Lebensqualität.
Ancak öte yandan yaşam kalitesini de etkiliyor.
Man hat auch von der Arbeitsseite hat man weniger zu tun und auch viele Leute können nicht rausgehen.
İş yerinde yapacak çok şey yok. Birçok insan dışarı çıkamıyor ve yaşlı insanlar korkuyor ve elbette bu biraz üzücü.
Ältere Leute haben Angst und das ist ein bisschen traurig natürlich.
Her türlü kültürel etkinlik de ciddi şekilde etkilendi. Burada Deutsche Oper'de bale ve opera gösterileri haftalarca iptal edildi. Auditoriumlar boşken normalde yaza kadar bekleyecek bakımlar için zaman oluştu. Berlin'in ünlü gece kulüpleri de büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya. Zira başkentteki virüs vakalarının çoğu bu kulüplerde tespit edildi. Ancak bazı işletmeler yeni gerçekliğe uyum sağlamaya çalışıyor. Bu kafe açık kalmak için 1,5 metrelik bir oturma kuralı uygulaması getirdi. Sağlık uzmanlarına göre bu virüsün geçme şansının azaltılabileceği minimum mesafe. Diğer yandan Berlinli öğrenciler eve gönderildi. Üniversiteden anaokuluna kadar tüm seviyelerde eğitime ara verildi ve birçok çalışan ebeveyn çocuklarını bırakabilecek yer bulmakta zorlanıyor.
I'm a housewife, so I can care of my child, but for working women, but now everybody's working from home.
Ben ev hanımıyım. Çocuğuma bakabilirim ama çalışan kadınlar için zor. Ancak şimdi herkes evden çalışıyor.
But for the kids, it's going to be really boring, this 5 weeks of staying at home, because they need a lot of action.
Çocuklar için çok sıkıcı olacak. 5 hafta evde kaldıkları için çok fazla aktiviteye ihtiyaçları var.
Görünüşe göre önümüzdeki haftalar hem çocuklar hem de yetişkinler için zorlu geçecek.